Yeah. P U B G'ye girdim, bir adam gördüm, üf bahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane, A V M'yi çıkarttım pat küt diye adamı vurdum pat küt pat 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 küt pat küt pat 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 küt pat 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 küt. P U B G'ye girdim, bir adam gördüm, üf bahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. Oh yeah. P U B G'ye girdim, bir loot yapmışım üf. Şahane, adamı vuruyorum hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. Oh yeah. Bir, iki, üç. P U B G'ye girdim, bir adam gördüm üf bahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahının adı kolsuz pervane. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Bahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. Son iki, üç, dört. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. Oo! Son iki, üç, dört. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Bahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz Pervane. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane. A V M'yi çıkarttım bir bahane. Patküt adamı vurdum yorum. Oh yeah. P U B G'ye girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahımın adı kolsuz pervane. A V M'mi çıkarttım patküt diye adam. Patküt diye vurdum adamı headshot'tan. M dördü çıkarttım patküt diye taradım adamı, oradan bir robot aldım patküt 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 diye füzeleri yolladım. Son iki, üç, dört, parçaya girdim, bir loot yaptım öf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahının adı kolsuz pervane. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Takım arkadaşım da yanımdayken patküt diye vurdum adamı. Patküt diye vurdum adamı. Son iki, üç, dört. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahının adı kolsuz pervane. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir. <coughs> Sil kanka bu çalay. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahımın adı kolsuz pervane. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf. Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahımın adı kolsuz pervane. Oh yeah. Parçaya girdim, bir loot yaptım üf.
Aras Aras şarkıya bak bak.
Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane. Silahımın adı kolsuz pervane.
Combo. P U B G'ye girdim, reload yaptım üf. Şahane adamı vuramıyorsan hep bir bahane, silahımın adı kolsuz pervane. Keselim kaydı.
Arkadaşlar herkes duydu, keselim kaydı diyorlar. Tamam keselim, bay bay haydi. Aa, abone olun, like atın. O hemen durdurmak yok. Bir like isteyelim, abone isteyelim ya. Hayır durdurmayalım ya. Durdurmuş adam ya, durdurma. Aras iste bakalım, önümüze geç bakalım. Tripodu sallandırdın.
Bu videoya dört bin like istiyorum.
Bismillah. Üzerime atladın kız. Tövbe estağfurullah. Disko topumuz çekin.
dört bin like.
Yok üç bin like.
dört bin like.
Beş bin.
dört bin like. Hatta yüz milyon like.
Aras abartma, biz mister Beast miyiz ya?
yüz milyon like. yüz milyon.
Tamam delirdik, haydi bay bay.